Güneş geldiğinde şükrediyorum, o kadar. Aldıklarımız bunlar. Çok kötü bir şey oldu. Belimi bulam. Şaka şaka. Çok sevdim. on veriyorum bu şehre şu anda. Şu Rose Window. Herhalde. Mimarım, evet. Birinci sınıf mimarlık mimarım, evet. Çok tatlı. Lambert mi yoksa Lambert? O Onion Dome deniyor ona. Soğan kubbe deyince komiğime gitti şimdi. Eğer kırmızı tuğla kullanıyorlarsa e, çatıyı siyah kiremitten yapıyorlar. Eğer siyah gri tuğla kullanıyorlarsa çatıyı kırmızı kiremitten yapıyorlar ve şehrin genelinde de böyle bir görüntü oluşuyor. En iyi wafflecı burasıymış. Yanlış şey yapmışım. Anne hayır. Yani yapın, restorasyonunuzu yapın. Ama bu kadar uzun süremez yani. Her yerin restorasyonu çok uzun sürüyor. Demir cetvelim ve falçatamdan o kadar vazgeçemiyorum ki. Neyse, modumu düzeltecek bir yer gösteriyorum şimdi. Bir tane bundan aldım. Yine bu meyve. Aşığım. Blueberry alacağım. Elektrik devrimini yaratmış yani dinamosuyla. Hello! Bugün annemle LİEGE'i gezeceğiz. Ve bugünü vlogluyorum. Annem merhaba da. <laughs> Hala trafikteyiz. Ne diyeceğim? But you believe me. Şimdi de buradayız. Bu adamın ismi Zenebo Gra- Zenobe Gramme. Üzgünüm. Yanlış okuyorsam adını çok özür dilerim. Ee, Gramme dinamosu yine tanınıyormuş ve inanılmaz bir mucitmiş. O zamanın işte e, çok utandım. Elektrik devrimini yaratmış yani dinamosuyla. Şu da vergi dairesiymiş. İkonik gerçekten. Yani şehrin en büyük yapısının vergi dairesi olması. Neyse. Gidiyoruz arabaya. Ee, on beş dakikalık mesafe arabayla. O dediğim Kral Sarayı falan. Kral Sarayı değil de Prens Sarayı sanırım o. Gidince daha detaylı bilgiler vereceğim. Şehrin ortasında nehir olması çok hoş. Onu çok seviyorum. Bir de her yerde heykel var.
Şehirde kano yapılacak yer var mı diye sordum ama bu şehirde yapılmıyormuş anladığım kadarıyla. Birazcık daha şimdi bakacağım birazdan da. Ee, bilmiyorum, burada yapılmıyor diye biliyorum ama kano yapsak çok güzel olurdu aslında. Neyse artık. Çok güzel gözüküyor. Her yer tarihi eser dolu. Çok sevdim. on veriyorum bu şehre şu anda. Yaşar mıyım yaşamaz mıyım bilmiyorum.
Ben sevmemiş.
Sevmedim. Neyin sevmedim? Gri havasını sevmedim. Bak güneş geliyor hafiften şu anda. Azıcık geliyor. Güneş geldiğinde şükrediyorum. O kadar. Bilmiyorum yaşayabilir miyim onu bilmiyorum ama.
Güneş var canım, sen de hiç sanki şey gibi oldu.
Güneş arada geliyor. Gri biraz şehrin vibe'ı gri. Bak bu ne biliyor musun? Şu Rose Window. Şu ortada gördüğün var ya yuvarlak.
Aha.
O Rose Window diye geçiyor. Gotik tarzdaki mimarlarda oluyor genelde.
Bir mimar olarak sen biliyorsun bunu.
Herhalde. Mimarım evet. Birinci sınıf mimarlık mimarım evet. Aa ikinci sınıf evet. Çok tatlı. Kapağa şey koyacağım. Hani yapıyorlar insan coşkulu. Şehri gösteriyorlar. Kapağı çok güzel düzenleyeceğim. Bu benim ilk videom mu olsun yoksa dün çektiğim vlogu da atayım mı?
Evet.
O zaman bu ikinci vlogum oluyor. Bu şaka mı?
Aa, şurada.
Saint Lambert. Lambert mi yoksa Lambert? Lambert. Of, her şey okuması çok zor.
Lan.
Geldik. Ee, şimdi şurası saray diyor. Palais. Oradan çıkacağım. Ay annemi unuttum. Değil bende. Merdivenle çıkacağız şimdi. Direkt o tarafa geçecekmişiz. Öyle söyleniyor. Açıldı. Aa çok iyi. On üzerinden bin veriyorum buraya. Bayıldım buraya. Burası alışveriş merkezi olmuş. Çok ilgi çekiyormuş diyorlar. Bakacağım şimdi. Ha o şeyde gözüken MediaMarkt da orada bak. Bak. Orada.
Sahibi
Bayıldım ben içerisine. Şu an inşallah düzgün gözüküyorumdur çünkü yoruldum biraz. Çabuk yoruldum bugün. Neyse. Şu alışveriş merkezinin içine git- gitmem herhalde diye düşünüyorum. Gezmek istiyorum birazcık. Bunu dıştan bakacağım. Bir de şuradaki kilise sanırım. Ee, ona gideceğim bir de.
Şuna. Şuranın arkasında hani gösterdiğim var ya, soğan kubbeye sahip yer. O Onion Dome deniyor ona. Soğan kubbe deyince komiğime gitti şimdi. Burada herkes bana bakıyor. Burada çok insan var. Ee, soğan kubbe deniyor. Neo Orta Çağ tarzında inşa edilmiş ve tuğla, klasik tuğla cephesi var. Burada her yerde tuğla cephesi var zaten. Bak. Bak. Tuğla cephesi. Eğer kırmızı tuğla kullanıyorlarsa e, çatıyı siyah kiremitten yapıyorlar. Eğer siyah gri tuğla kullanıyorlarsa çatıyı kırmızı kiremitten yapıyorlar ve şehrin genelinde de böyle bir görüntü oluşuyor ve ben bu görüntüye bayıldım yani. Burada da Onion Dome. Bu bir otel diye geçiyor galiba, yanlış anlamadıysam. Edmond Jamar tarafından yapılmış. İnşa yılı bin sekiz yüz doksan bir ile bin sekiz yüz doksan dört arasında yapılmış. Ama nasıl ulaşacağımı anlayamadım ona. Şimdi sordum bir adama, dedim ki buradaki en iyi waffle yapan yer neresi dedim. Sadece dışarı çıktığında sola döndüğünde ikinci waffle'cı dedi. Herhalde birinci bu, ikinci. Aa bak sıra da var hatta. Buranın zaten waffle'ıyla patates ünlü. Patatesli bir yer dedim, çok kötüydü o. Çünkü böyle işte e, çok ünlü binaların yanındaki yerler genelde kötü oluyor. Neden bilmiyorum. O yüzden böyle daha böyle ara sokaktaki yerleri bulmaya çalışacağım şimdi. Buna diyorlar ama. En iyi waffle'cı burasıymış. Yanlış şey yapmışım. Harika kokuyor. Dur şimdi karar veremem ki ben, mümkün değil. Dur. Üstüne bir şey koymuyorlar mı? Koyuyorlardır ya. Şimdi ıı, diğer bayisine geldik. Tam önündeki yerdeydi. Buradan da kahve alınıyormuş herhalde. Kahve alacağım ve dışarıda oturuyoruz. Annem de burada. Aldıklarımız bunlar. Annemin amerikanosu. Gerçi annem sütlü kahve içiyor. O bunun olsun hadi. Hadi senin olsun anne.
Ben zaten istedim ya.
Neyse, americano benim oldu maalesef. Ee, bu tarçınlı. Bunu tattırdı. Bilmiyorum. Şekerli normal bu. Bu Alman pastası bir şey dedi. Onu anlamadım. <laughs> Alman pastası dedi sadece bunun hakkında. Bunun hakkında bilgi vermedi. Bu tarçınlı, bu da vanilyalı. Anne tarçınlıyı tat şimdi. Ben de vanilyalıyı tadıyorum.
Güzel ama Nutella üstüne sürseydi daha.
Anne hayır. Nutella sürünce güzel olmaz bu. Bu buranın onun gerçek waffle'ıymış.
Ben Nutella
Bu annem Nutellalı falan dedi. Kadın da dedi ki çikolatalı vereyim o zaman dedi. Ona da bunu verdi. Ama onu ben yemeyeceğim bile.
güzelmiş ama.
Çok beğendim. Ben bayağı beğendim.
Ben de beğendim.
İnanılmaz yumuşak bir şey ve çok hoşuma gitti. Bunun tadına bak, ben de ona bakacağım.
Hmm.
Güzel.
Ben en çok bunu beğendim. Bu bayağı güzel. Evet. O tarçını bunda da var ve bu çok iyi. Hmm. Mm, onu istemiyorum.
Ama çok iyi. Çikolatası.
Karıştı hepsi.
Güzel bir yoğun bir tadı yok.
<laughs> Annem diyor, şurada bir şey kalmış, şurada bir şey kalmış. Burada şey vermiş, antikacılar dükkanı vermiş herhalde. Onlara bakalım bir. Çok seviyorum antika şeyleri. Bir de kilise arayacağım. İçine girilebilen bir kilise arayacağım ve ona bakacağım.
Onu da başka gün yaparız, ne var?
Hayır ya, bulacağım, buralardadır.
Hepsini bir günde yapmak zorunda değil.
Annem diyor ki sürekli bunu diyor. Hepsini bir günde yapmak zorunda değiliz. Tamam, ben de biliyorum bir günde yapmak zorunda değiliz de gezmedik ki zaten. Daha şimdi iki bina gördük sadece. Şu an şurada iki bina gördük. Bakmak istiyorum.
Yaşayanlar çoğu yeri bilmiyor, biliyor musun?
Evet, ben de İzmir'de çok fazla zaten gezmiyorum tarihi yapı. İzmir beni ilgilendirmiyor yani. Çünkü kendi şehrimde olunca ilgilenmiyorum ya. Yiyeyim, sonra kilise bulacağım. Şimdi şeye gidiyoruz. Saint Paul Katedrali'ne gidiyoruz. İçine giriliyor mu bilmiyorum ama ChatGPT'de içine girilen e, katedral diye aradım. Sonra da neye gideceğiz biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Çok kötü bir şey oldu. Belimi bulam. Şaka şaka. Şarjım bitti ya. Şimdi bütün sokakları bu şekilde dolaşmak zorundayım. Bu daha da kötüymüş. Çünkü bu daha büyük bir ekran olduğu için daha kötüymüş. Neyse. Bu şarj işini ne yapacağım bilmiyorum. E, demek ki şarjım e, bir buçuk saat dayanıyormuş sadece. Neyse şimdi bakacağım. Bugün annemle Çin marketi bulmak istiyorum. Çin, Japon, Kore hepsi olabilir. Matcha alacağım. Asya marketi daha doğrusu bulmak istiyorum. Matcha videosu çekeceğim. Annemle matcha yapacağız. Aşırı gerçekçi durduğu için biraz ee, mutluyum şu an buna. Yani bir yapıyı gezerken en sevdiğim şey o yapının her yerinin görünmeye açık olması yani. Ama Türkiye'de herhangi bir yere gittiğin zaman bu o kadar az ki. Mesela hiçbir yerde bile diyebilirim.
Avenue Maurice Destenay üzerinde.
Bir dakika. Hem her yer kullanıma açık olmuyor hem de e, çoğu yeri tadilatta oluyor. Tamam, tadilatını yapın, restorasyonunuzu yapın. Ama bu kadar uzun süremez yani. Her yerin restorasyonu çok uzun sürüyor. Hani birçok güzel yapımız var ve birçoğu da dediğim gibi ya restorasyon ediliyor uzun sürelerdir ya da açıldığında da her yeri kullanıma açık olmuyor. Burası bir de Avrupa'nın Türk şehri olarak geçiyor. Benim aralardaki bilgiler ama. Avrupa'nın Türk şehri olarak geçiyor. Bayağı fazla Türk var. Hatta bak Türk restoranı var. Bayağı Türk restoranı var. Öyle.
Buranın midyesi. Bak midyesi öyle güzel bir midye yedim ki harikaydı mesela. Ee, tuzluydu bayağı. Hiç tuz, ben her şeye tuz dökerim mesela ama tuz dökmedim. Kemeraltı meydan burası bu arada. Desen garipsemem mesela. Biriyle görüntü konuşurken Kemeraltı meydandayım dese garipsemem şu anda. Benziyor birazcık. Benim her yeri İzmir'le bağdaştırma aşkım. Benim İzmir aşkım. Benim İzmir aşkım kimse de yoktur ya. Ben ölene kadar yaşarım yani orada. Yaşanacak şehir İzmir benim için. Bir de şey akım var ya. Everybody knows I'm a good girl officer. Burada çok officer var ama çekemiyorum akımı çünkü yanımda Selen yok. Selen'le çekeceğim onu. Annem diyor ki ben asla seni çekmem orada. Kimle çekiyorsan çek. Ama annem biraz sosyal anksiyetesi. Aa, yine buraya geldim bak. Havaya iki damla güneş düşünce benim neşe direkt geliyor ya. Çok seviyorum güneşi. Keşke hep güneşli olsa. Ama bak güneşli olsa güneşli olsa diyorum. Gerçekten gotik mimaride de bulut yakışıyormuş yani. Ben çok beğendim. Ben o havayla beğendim onu mesela. Aa, bu ne? Bu ne? Daily Spot. Ay. Adamı manken sandım. Niye sessiz konuşuyorum ki, anlamayacak beni nasıl olsa. <laughs> Daily Spot. Aa, burada Kore, Kore yemekleri mi var? Ay Labubu var ya. Üf, Kore diyorum. Bu kanal benim hani gezdiğim yerleri paylaştığım falan filan gibi şey olmayacak yani. E, mimarlıkla ilgili bir kanal olması gerektiğine karar verdim. Çünkü çok uzun süre mimarlıkla geçiyor yani. Yılın üç ayı falan tatildeyim. Benim ama az gibi kaçma. Yani çoğunluğum mimarlık ya, o yüzden. Zaten e, o üç ayda da gezdiğim yerlerin mimari yapısını söylerim diye düşünüyorum. O yüzden böyle, aa bak, böyle karar verdim. Ha, e, mimarlık şeyi çekeceğim bir tane. Mimarlık okuyan öğrenciler için alınması gerekenler çekeceğim. Çünkü ben seneye başlamadan önce bunu izlemiştim ve bana çok yararı olmuştu. Ama benim izlediğim kız birkaç gereksiz şeyler söylüyordu. Onları da almıştım, hiç kullanmadım. Ee, ciddi ciddi kullanılacak şeyler alacağım. E, söyleyeceğim. <laughs> Demir cetvelim ve falçatamdan o kadar vazgeçemiyorum ki. Onları kaybetmeyeyim. Diğer her şeyim değişsin, kaybolsun, umurumda bile değil. Kaç tane şey kaybettiğimi sayamıyorum bile. Kağıt bant. Kağıt bant hep kayboluyor çünkü arkadaşlarımız istiyor, vermek zorunda kalıyoruz. Ee, ben de kendimde olmadığımda
iki yüz elli metre sonra, Rue de Bex istikametinde hafif sağa dönün.
ben de kendimde olmadığımda onlardan istiyorum. Ee, stüdyoda hep bir yardımlaşma oluyor zaten. O yüzden hepimiz birçok şeyimizi kaybediyoruz bu konuda. Ama demir cetvelimle falçatam vazgeçemem. Yeni bir falçata aldım şimdi. Artık o benim şeyim. Arkadaşım. Ben paylaşımcı bir insanım. Benim arkadaşlarım da öyle zaten.
Bir sıkıntı yaşamadık hiç mesela şeyde. Bu malzeme konularında hiçbir zaman. O çok güzel bir şey. Ama her stüdyoda bu böyle diyebiliyorum çünkü e, hocalar baştan söylüyor işte yardımlaşma olsun diye. Benim hocam da şu anda geziyor. Ali hocam en sevdiğim hocam. Ama ikinci dönem onunla değildik işte. Ben onunla karşılaşmak çok isterdim bir yerde. Birkaç yapı gezmek çok isterdim ama onunla aynı şehirde değiliz galiba şu anda. O en son nerede? O, o en son Tokyo'daydı ya. Tokyo'ydu sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Tekrar o meydana çıktım. Onion Dome. Bir de bu bina. Bu binanın içini çok sevdim gerçekten. Annem de buralarda bir yerde. Göstereceğim şimdi detaylı. Bunu aldım. Bunu İzmir'de de yemiştim ben. İzmir'de bir tane market var. Ee, yabancı yerlerin mallarını satan. Bunu aldım, çırpıcı. Anne senle matcha yapacağız anne.
Sen o kıza galiba hayran.
Aa, hayranım.
E, öyle.
Evet. Derin talı. Evet. Evet. Mendil. Elbise. Matcha tea. Kadın bunu daha iyi dedi. Pek bir anlaşamadık bu işi ama bu daha iyi dedi. Keşke iki tane alsaydım. Neyse, bulurum diye düşünüyorum başka markette daha. Sonra çeçek aldım. Aa, çok tatlı. Bunları saçıma takacağım. Sonra bir de... Ay bu şunlar çok güzel. Sonra bir de matcha şey. Matcha için başka ne lazım? Aa anne şey alalım, şey alalım. Ee, çilek. Onun çilek versiyonunu alalım. Ee, çilekli matcha yapalım. Evde zaten badem sütü var. Hepsi oldu. Tamam, şimdi matcha yapmayalım.
İçmiyor ya.
Hiç içmiyorum matcha. <laughs> Şimdi baktım bütün e, katedral videolarım silinmiş. İki tane katedral videosu çekmiştim. İkisi de silinmiş. İnanılmaz mutsuzum. O yüzden markette devam edeceğim videoya. Neden silindiğini bilmiyorum. İnanılmaz sinirliyim. Gerçekten çok sinirliyim. Aa, bilmiyorum yani. Neyse. Neyse, modumu düzeltecek bir yer gösteriyorum şimdi. Burası benim modumu çok güzel düzeltir diye düşünüyorum. Ee, cookie alacağım ama bunlar çok ağır oluyor ya. Bunu bir alayım. Cookie seviyorum zaten. Oo, bir de bir sürü yok, bunu almayayım. Yemem ki. Bunu alayım. Ya da bunlar Milka'nın zaten. Şunlardan deneyeyim. Cranberries, triple chocolate. Cranberries'li alacağım. Aa, burada da tuzlular var. <gasps> Bir dakika, fesleğenli mi bu? Çok severim. Dur, bir dakika. Bio.
Hmm, bunları beğenmedim. Şey şey istiyorum. İçecek reyonuna gideceğim, dur. <gasps> Cips. Cips tam benlik, dur. Ama ben bunları nasıl taşıyacağım? Garlic diyor. Hemen. Tamam. İlgimi çeken bir şey yok şu anda. İçecek bölümüne gideyim. Farklı Pringles almıştım. Pringles. Ama farklıları da güzel değildi yani. Hoşuma gitmedi. Çikolata reyonuna hiç bakmak istemiyorum artık. Çikolata yemek istemiyorum. Belçika tamam çikolata ama yani <laughs> yeter. İstemiyorum hiç çikolata yemek. Ee, annem nerede? Burada. Yine en sevdiğim reyonlardan biri sos reyonu. Ama sosların birçoğunu denedim. Eniştemden dolayı. Kendisi sos hastası. Bunların hepsini denedim. Mesela kebap sosu var orada. Ha, bunu denedim. Bunu hiç beğenmedim. İçinde zencefil olan hiçbir sosu beğenmiyorum. Çok çok kötü bence. Denemek istediğim başka bir şey var mı bilmiyorum ya. Sarımsaklı şeyleri çok seviyorum ama evde trüf şey böyle trüf mayonezi çok seviyorum. Aa bak en sevdiğim sos bu. En sevdiğim. Bu o kadar güzeldi ki tadı, bunu alayım. Ne buldum? Sushi pirinci. Bir de sushi şeyi alacağım, yosunu. Değil mi bu yosun? Evet, sushi yosunu. Başka almam gereken bir şey var mı? Bunun karidesli yaparım. İçinde avokado falan filan var zaten. Ne sosu bu? Klasik ramen. Ha, ramen sosu. Yok, aa, gerek yok. Bakayım buna. Ne bu, ramen mi? Ha, sade. Ama aldım zaten. İstemiyorum ramen. Thai rice. Organik şey, pirinç. Ee, pirinçli spagetti. O zaman bunu alayım. Sos mu alayım? Yok ya. Soslu aldım zaten ramen. Hazır aldım direkt. Bu ikisini alayım. Ne bu? Sambek. Oy. Ben bunlara hiç güvenemem şu an. Alamam bunları. Alırsam bir acı gibi duruyor bunların hepsi. Yok. Tamam. Tamam. Bu ikisini. İçecek bölümü istiyorum. Burada şey var biliyor musunuz? <laughs> Biliyor musunuz? Um, su, aromalı su, kalorisiz yine. Aromalı su, kalorisiz yine. Ama tatları böyle Spa'nın sularından var. Tatları güzel böyle. Bilmiyorum. Ben şu şu meyvenin bütün içeceklerini çok seviyorum.
Beğendim. Güzel gözüküyor. Ha, içecek reyonu. Ee, Fanta'yı denedim buradaki. Yani çok da bir fark yoktu. O yüzden Fanta'nın değişiklerinden almayacağım. Değişiklerinden almayacağım. Bundan alabilirim. Bundan alabilirim. Pink Fit. Pamplemousse, frambuez. Frambuez yazıyorsa zaten severim. Bu mu bu mu? Bu. Tamam. Bir de limon ta- <gasps> Bubble. Bubble tea. Dur, ulaşabilir miyim oraya? Mümkün değil. Ulaşamam, yok. Um, bunların hepsini denedim. Çok da bir olayı yok bunların. Hmm, mm, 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 mm. No. Benlik değil. Anne. Super crunchy. Monch. Pek bir güzel bir vibe almadım. Annem nerede? Anne. Anne. Bir tane bundan aldım. Yine bu meyve. Aşığım. Heh. Soğuk bölüme geldik. Peynirler falan satılıyor burada. Meyve, sebze satılıyor. Çok severim. Yoğurt ürünü var ya, bayılırım. Dur. Blueberry alacağım. Tamam. Ben bunu aldım, hiç beğenmedim. Hiç benlik değilmiş. Benlik olduğunu düşünerek almıştım halbuki. Ee, bu en sevdiğim bu oldu. O kadar güzel ki bu. Buna bayıldım. Yine kırmızı meyveli bir şey alacağım galiba da. Bunlar organik de şey aldım zaten. Şunu aldım zaten. Yine hep aynı tarzda şeyler alıyorum. Onu almam lazım. Ama nasıl alacağım? Alamam ki. Aa, bu da. Çok güzeldir bu. Ya da dur bir dakika. <laughs> Yine ben. <laughs> Passion fruit. Gerçekten her şey passion fruit'li aldım. Attention, attention, attention. Sadece dikkat dediğini anladım. Attention. Bu kadar. Geliyorum. Bir de şu an o kadar acıktım ki e, hazır yemeklerden birini almak istiyorum. Konfor alanımdan hiç vazgeçmiyorum. Greek style diyor. Biraz vazgeçeyim konfor alanımdan. Pesto, passion fruit, e, Blueberry. Böyle dolanıyorum bu üçlüde. Çok severim. Çok çok severim. Ama hangisini alacağım? Türkiye'de olmayan bir şey alayım. Türkiye'de olmayan bir şey göremiyorum şu an. Evet, bu biraz değişik en azından. <laughs> En azından elma var bunda. Müsli aldım ballı. <laughs> Yine de. Bunu yemiştim, çok güzeldi. Bu Türkiye'de yok. Türkiye'de görmedim bunu en azından. Ya Makro'da falan vardı da hani Türk normal marketlerde yok bu. Burada da Kellogg's varmış. Saat on sekiz otuz altı. on, on iki falan gibi çıktık diye hatırlıyorum. Bittim. Aşırı bir de aç hissediyorum kendimi. O yüzden vlogu burada bitiriyorum. Eve gidip yemek yiyeceğim. Sonra bu vlogu şey yapacağım. Düzenleyeceğim ama çok mutsuzum. Yani o katedral videoları nasıl gitti bilmiyorum. Ona zaten moralim inanılmaz bozuk şu an.